Selam. Bugün CSS Transform özelliğinden bahsedeceğiz. Bu ne işe yarar? Transform özelliği bizim sıklıkla kullandığımız özelliklerden bir tanesi. Elemanlarımızı çevirmek, boyutunu büyütmek, ötelemek gibi işlemleri yapmamızı sağlar. Aslında biraz da böyle elemanımızın görünümüyle oynamamızı sağlar diyebiliriz. Şimdi nasıl kullanıldığına gelelim hemen. Burada bir tane box class'lı divim var. Başka bir şeyim yok HTML dosyamda. CSS'te şunların ne olduğunu zaten daha yeni derslerimizde değindik. Body'mize bir klasik siyah arka plan rengi ve burada box'ımıza ulaştık. Box'ımızı 200'e 200 piksellik bir kare olarak oluşturduk. Margin'imiz var. Üstten 200 piksel boşluk bıraksın dedim bir tık daha ortalanması için. Şuna da auto verdim. Yani bu neydi? Margin 2 adet değer almış. 2 adet değer aldıysa birincisi üstten ve alttan olan boşluğu ifade ediyor. İkincisi sağdan ve soldan. Sağdan ve soldan olan boşluğu auto verdiğim zaman solu ve sağı eşitliyor. Yani solu ve sağı eşitlemesi de benim elemanımı ortalaması demek mantıken. Bir de arka plan rengi verdik. Şimdi Transform'da neler yapabiliyoruz? Öncelikle Transform yazdık. Burada kullanabileceğimiz özellikleri bunun çıkıyor. Transform Translate benim en sık kullandıklarımdan bir tanesi. Şimdi Translate ne işe yarar? Bu Translate aslında benim elemanımı ötelememi sağlar. Yani ne demek istiyorum? 50 piksel virgül 100 piksel dedim mesela. Baktığım zaman elemanım buraya geldi. Bak. Şu an normalde bu eleman şöyle bir yer kaplıyor 200'e 200'lük. Ama şu an hatta şunu şöyle yapalım. Şu an benim body'min sınırları bu. Yani şuradaki mavi alan benim body'min sınırları. Ama benim box'ım şu an bu body'den de dışarı çıkmış. Şu box'ın marginini bir kapatsak. Tamam, böyle kalsın. Mesela şu an ben body etiketinin üzerine geldiğim zaman bana şöyle bir sınır gösteriyor. Bu demektir ki benim içeriğim bu kadar. Yani şu alt taraflarda benim içeriğim yok. Bana bunu söylemiş oluyor. Şu alttaki div ise, yani box divim ise bu alanın dışına çıkmış. Yani bu ne demek oluyor? Benim elemanımın normal yeri burası ama ben bunu transformla öteledim. Bak normalde şu şekilde transform verdim ve bu şekilde öteledim bunu.
Şimdi şurada ilk değerim benim yatay değer. Yani yatayda ne kadar ötelemek istediğim. İkincisi de dikey değerim. Dikeyde ne kadar ötelemek istediğim. Şu marjini açalım şimdi. Şöyle eksili değerler de alabiliyor bu. Bunu da göstereyim. Sayfayı yeniledik. Evet. Şu an yukarı geldi mesela. Normal hali bunun. İlk hali şöyleydi. Hemen hemen bir piksel kayma vardı. Böyleydi. Öteleme sonrasında böyle oldu. Sola doğru eksi 50 piksel geldi. Yukarı doğru da eksi 100 piksel gitti. Şimdi benim aslında normalde elemanımın yeri burası. Yani o benim dolu bir sayfam olsaydı, burası içeriklerle dolu olsaydı ben elemanımı şöyle kaydırdım ya. Buraya başka bir şey gelemezdi. Hatta şunu daha çok şöyle kaydıralım da. Heh. Bak yeri şu an bunun neresi? Şurası. Ben bunu açtım. Buraya kaydı. Şuraya başka bir şey gelemez. Bu eleman aslında burada ama şurada görünüyor sadece. Yani bunun mantığı bu. Şimdi ikinci olarak Translate'ten sonra Scale'e değinelim. Bu arada bu Translate, hani ben şu an iki değer verdim ya, önce x ekseninde sonra y ekseninde, yani önce yatayda sonra dikeyde değer verdim. Ama siz mesela sadece yatayda değer vermek istiyorsunuz. O zaman Translate x dersiniz ve sadece yatayda değer verirsiniz bu şekilde. Ya da Translate y dersiniz ve sadece dikeyde bu şekilde bir hizalama yaparsınız. Bir de tabi Translate Z var ama o işe girersek biraz karışacak. Z de şu anlama geliyor. İşte 3 boyutlu düşünün aslında web tasarımını. Yani biz şu an 2 boyutlu sadece yatay ve dikeyde tasarımlar yapıyoruz, dersleri anlatıyorum ama bu aslında 3 boyutlu. Şu Z index, gel şuraya koymadık. Ha. Z index kodunu anlattım diye hatırlıyorum. Bu kodda zaten bahsetmiştim 3 boyutlu olduğuna. Oradaki gibi düşünebilirsiniz. Aslında geriye doğru öteliyor. Yani sağa sola veya üstte aşağıda geriye doğru, ileriye doğru öteleyip çekiyor. Bunu şu an çok bilmenize gerek yok. Scale'da değinelim hemen. Scale şu anlama geliyor. Aslında boyutunu büyütme. Ben bunu 2 yaparsam, bakarsam benim boyutum 2 kat büyür. Ben bunu 1 yaparsam kendi değeri olur. 0.5 yaparsam yarı yarıya küçülür mesela. İşte bunu şöyle 0.9 falan. Bunu mesela nerede kullanabiliriz biliyor musunuz? Nokta box hover diyelim. Şöyle yapalım. Bir de buna transform değil, transition ekleyelim.
Bu şekilde. Mesela şu an ben ne yaptım? Box'a hover uyguladığım zaman transform scale 2. Yani kutum 2 katına çıksın. Ya da 2 katına çıkmasın. Şöyle 1.2. Hafiften büyüsün. Şu üzerine geldiğim zaman. Bak bunu neyle yaptım? Box'a hover uyguladığım zaman, yani imlecim box'ın üzerine geldiği zaman içerideki kod çalışsın. İçerideki kod ne? Transform kodunun scale özelliği. Yani objem kendi boyutunun 1.2 katı kadar olsun. Yani %20 büyüsün. Bunu demiş oldum. Ve bu geçişi şöyle keskin olmasın diye yumuşatmak amacıyla şurada bir transition verdim. Transition'ı hatırlarsanız hiçbir şekilde şöyle hover'ın içinde falan kullanmıyoruz. Elemanın kendisine ulaştığımız yerde kullanıyoruz. Yani pseudo class, pseudo elemanı onların içerisinde kullanmıyoruz. Bu da bu şekilde kullanılıyor. Ardından şöyle nelerimiz var? Şunları bir silelim. Rotate'imiz var. Rotate nasıl kullanılıyor? Rotate şöyle mesela 45 derece yazıyoruz ve bunu bu şekilde çeviriyor. İşte 15 derece yazıyoruz. Böyle çeviriyor. 90 yazarsak hiçbir şey değişmez çünkü bu bir kare. Aslında değişir ama göremeyiz, anlayamayız. Onu anlamak için şöyle text yazalım şöyle içine. Bu şekilde yan döndüğünü görebiliyoruz. Hatta şunu text align center dersek ortalamış oluruz. Ardından font size şöyle 25 piksel, 35 piksel diyebiliriz. Şu an ne sıkıntımız var mesela bu. Şunu bir kaldırsam daha iyi görünecek. Bu yukarıda. Bunu ben ortalamak istiyorum. Dikeyde nasıl ortalayabilirim bunu mesela? Line height ile ortalayabilirim. Bunun line height'ını 200 piksel verirsem böyle ortalanmış olur. Line height nedir? Satır yüksekliği. Yani ben buna diyorum ki senin bir adet satırının yüksekliği bu kadar. Metinler zaten satırın ortasında yazılır. Yani Word'de falan siz bir yazı yazarken metnin böyle satırın en tepesine yazıldığını görmezsiniz. Benim mesela satırım şu kadarsa bunun ortasına yazılır metnim. Mantıken ben buna diyorum ki senin satırın bu kadar yükseklikte, o zaman satırın ortasına yazıyor bu yazıyı. Bak üzerini seçtiğim zaman zaten satırın yüksekliğini anlayabiliyoruz. Şu yukarı kadar gidiyor seçim kısmı. Bu da böyle bir bilgi olsun arada. Şimdi bunu çevirdiğim zaman şu şekilde çevriliyor. İşte 180 derece vesaire bu şekilde çevirebiliyoruz. Bu da rotate özelliğimiz.
Bakalım başka neler varmış. Rotate, Scale, Translate. Bir de şurada Skew değerimiz var. Buradaki Skew fonksiyonu bir elemanın şeklini eğerek bir efekt uygulamak için kullanılır aslında. Yani buna mesela şöyle skew diyelim. Ne yaparız? Şöyle 20 derece, 40 derece dersek şu şekilde bu eğilir. İşte buna mesela 10 diyelim, buna 20 diyelim. Bu şekilde bu eğiliyor. Bunun mantığı da budur. Şöyle bunun da tabii x'i y'si var. Şöyle x'e verdiğimiz zaman böyle bir görünüm oluyor. Y'ye verdiğimiz zaman şöyle bir görünüm oluyor. İşte bunu da yine tabii kullanılan yerleri var. Bu transform özelliğinin işte bu skew vesaire genelde veya rotate bazı zamanlar genelde işte animasyon yapmaları bir şeydir. Hani bu tarz yerlerde kullanılıyor. Normal sayfalarda bunları öyle aşırı da kullanılmaz. Hani yine kullanıldığı yerler var elbette ama aşırı da fazla yok. Şimdi bunlara iki adet değer vereceksek, yani mesela şu an skew yazdım sadece ben ama bunun x'i var, y'si var. Sadece skew yazdım. İki adet değer vereceksek birinci değerden sonra virgül atıyoruz, ardından ikinci değeri yazıyoruz. Bunu zaten gördünüz. Peki birden fazla şey vereceksek ne olacak? Mesela ben buna hem rotate vermek istiyorum hem de scale vermek istiyorum. O zaman rotate diyeceğim. Mesela 45 derece diyeceğim. Sonra boşluk bırakacağım. Scale diyeceğim. 1.2 yazacağım mesela bunu. Baktığım zaman bu hem döndü hem de büyüdü. Ama şimdi büyüdüğünü mesela anlayamıyorum. Çünkü büyüdü mü büyümedi mi? O yüzden bunu şöyle alıyorum hover'ını. Buna da transition şöyle tabi nokta 6 yazıp bırakmıyoruz. Nokta 6 S yazmam lazım. Bak, hem boyutu büyüyor. Hatta şunu şöyle 2 yapalım daha da kesin olsun. Hem boyutu büyüyor hem dönüyor. Bak, bu şekilde birden fazla transform özelliğini uygulayabiliriz. İşte isterseniz şunları şöyle alt alta yazarsınız, daha okunaklı olabilir. Bu şekilde. İşte şu derecelerin de tabii ki eksileri var. Bu da şöyle eksiye doğru, yani diğer tarafa doğru çeviriyor bunda. Bunun dışında bu transform'un başka bir özelliği var mı? Perspektif var ama yani bu da yine bir tık hani animasyon işlerine girdiğiniz zaman, 3 boyutlu işlere girdiğiniz zaman kullanılacak bir şey. O yüzden buna şu anlık değinmiyorum.
Bunun dışında Transform'da başka da bir şey yok. Böyle bir özellik. Yani genelde Transform'un Translate özelliğini kullanıyorum ben. O da ne için? Ortalama için. Ortalamaya hangi derste değindim? Derste değinmedim daha doğrusu. Sıfırdan site kodladığım videolarda şu bir emlak sitesi yapmıştık. Onun o banner kısmında bu özelliği kullandım diye hatırlıyorum. Oydu sanırım. Muhtemelen oydu. Orada kullandım. Ya da hatta bir bakayım da kesin bir video söyleyeyim, daha iyi olacak. Bir baktım oynatma listesine. 2 adet video var orada. Bir tanesi bir otel sitesi yaptığım. Sadık Turan hocanın kursunda yapmıştım. Diğeri de bu emlak sitesi. İkisinde de olabilir. İkisinde de kullandım muhtemelen. O hani siteye girdiğiniz zaman şöyle karşınıza bir fotoğraf olan yer oluyor ve ortasında da şöyle bir yazı yazıyor ya. O yazıyı ortalamak için kullanıyorum. Onun dışında daha da hani scale'ı kullanıyorum mesela. Şöyle hover özelliğiyle birlikte kullanıyorum. Nerede kullanıyorum mesela? Butonlarda kullanıyorum. İşte butona geldik, ne yaptık? Bastık. Hatta onu hemen yapalım. Buton diyelim. Şöyle ya da gönder yazalım. Ardından şöyle tamam, buton diye ulaşabiliriz. Width 50 piksel, height 50 piksel, width'i 100 yapalım. Hatta şu kodları hemen şeyden yazacağım. Bak şöyle yapalım. Şu kodları şuradan yazacağım hemen ki görmüş olalım. Border none diyorum. Background color mesela ne yapabiliriz arka plan rengine? Şöyle bir şey olsun. Font size 20 piksel. Border radius 15 piksel olsun, hatta 25 piksel olsun. Bu kadar yeter. Bir de margin verelim. Margin'de 200 piksel auto olmaz bunda ama o yüzden buna display block veriyorum. Neden display block verdim? Çünkü bakın normalde ben az önce ne yapmıştım box'ımda? Margin'e 2 adet değer vermiştim. Bir tanesi şöyle yukarıdan 200 piksel bıraksın diyeydi. Hatta şunu şöyle bir tık daha artırabiliriz. Ortalansın. 400 yapalım. Diğeri ise şöyle yatayda ortalanması içindi. Yatayda nasıl ortalanır bu? Bütün satırın ona ait olması lazım ki ortalansın. Bunun kapladığı alan sadece burasıysa bu nerede ortalayacak ki kendini?
Bunun komple şöyle tüm satırı kaplaması lazım ki bu satırın ortası olsun. Şurada bir ortası olduğunu bilsin. Aksi takdirde bunun display inline bir blok şey bu. Display inline bir eleman bu. O yüzden bu tüm satırı kaplamıyor ve bunun sadece eleman kadar yer kaplıyor. O yüzden bu herhangi bir yerde kendini ortalayamıyor. Ben bunu display block yaptığım zaman bu bütün satırı kaplıyor. Şu sarılıklar şeyden geliyor. 400 piksel yukarıdan aşağıdan bıraktık ya, o yüzden o kadar devasa sarılıklar var. Display block yaptığım zaman satırı kaplıyor ve böylece bir ortaya sahip olmuş oluyor. Çünkü display block yapıldıktan sonra bu şu kadar bir alan kaplıyor. Bütün satır buna ait oluyor. Bir satırda kendini sola da hizalayabilir, sağda ortaya da. O yüzden display block verdik. Tamam, şimdi diyelim ki mesela buton aktif olduğu zaman, aktif ne demek? Bastığım zaman. Transform scale nokta 95 diyorum ben mesela buna. Bu ne? Ufaktan bir küçülsün. Şöyle basıyorum, ufaktan bir küçülüyor. Şu 400 piksele ufaltalım azıcık, 300 yapalım. Bastığım zaman küçülüyor. Hatta nokta 9 olsun. Şimdi şuraya da bir transition verelim. Nokta 2 saniye ease in out. Şuraya eğer all yazmazsak bunu default olarak all yazar bu zaten. Şu şekilde bir şey yaptık şu an. Bastığımız zaman şöyle hafiften küçülüyor. Yavaşça bıraktığım zaman geri büyüyor. Şu an bastım. İmleci farenin tuşunu bırakmadım. Bıraktım, geri büyüdü. Başka işte şuna mesela şey verebilirsiniz. Cursor pointer. Cursor pointer'da şöyle üzerine geldiğim zaman ok işareti çıkmasını sağlıyor. Cursor'ları anlattım mı bir videoda hiç hatırlamıyorum. O yüzden belki bir daha anlatabilirim ama anlatmadıysam da hatta şu an direkt ona vesile olsun. Bu cursor'lar aslında imlecimizi ifade ediyor. Şu an imlecim şöyle bir üçgen şeklinde, üzerine gelince ok oluyor. Şöyle parmak işareti oluyor daha doğrusu. Pointer bu parmak işaretidir. İşte bu cursor'ın birçok türü var. Bunların hepsini deneyip görebilirsiniz. Mesela şu col resize var. Bu şöyle yatay bir işe yarıyor. Onun dışında mesela şöyle copy var. Copy şu işe yarıyor. Şöyle artılı bir işaret var. Ardından şöyle bakalım.
Heh, tamam. Buradan direkt hepsini gösterebiliyorum. Şu alias diye bir şey var. Bu şöyle bir görünüm. All scroll böyle. Şu sağdan şu mavi olan hangisini seçtiğim o an. Oradan anlayabilirsiniz. Auto işte butonsa mesela basılıyorsa, bir özelliği varsa şöyle pointer oluyor. Değilse böyle oluyor. Üçgen. Cell var. Col resize. Context menu, bunda bir şey yok. Copy var. Crosshair şöyle bir artı işareti. Default bu zaten. Şöyle A resize, E resize, grab şöyle bir tutma gibi. Grabbing sanki şöyle tutmuşum gibi. Hani üzerine geldim, şunu artık tutacağım. Grabbing de tutmuşum gibi, şöyle bir el işareti bunlar zaten. Şöyle soru işareti, help, move, n resize, n resize, ns resize, no drop şöyle bir bariyer, blok gibi. None şöyle hiçbir scroll gözükmüyor. Şey, cursor gözükmüyor. Şöyle not allowed da aynı. Ns resize, nm resize. Şöyle pointer şöyle zaten cursor pointer. Progress şöyle bir yükleniyormuş gibi bir işaret. Row resize şu şekilde dikeyde sanki bir şey ayarlayacak gibi. Şöyle resize'lar bu şekilde. Wait yine şu şekilde bir bekleme işareti. Zoom in, zoom out. Bunlar da bu şekilde. Cursor'lar böyle, anlatmadıysam da anlattım, anlattıysam da zaten hemen 2 dakika sürdü, çok bir şey sürmedi. Bu video bu kadar. Transform'dan bahsettik, Transform'un özelliklerinden bahsettik, Cursor'dan bahsettik. Ve ufak da bir şu buton uygulamasını yaptık daha iyi anlaşılsın diye. Bu videoluk bu kadar. Faydalı bulduysanız beğenebilir ve bu eğitim setinin ve içeriklerin devamı için kanala abone olabilir, takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.